Arkadaşlar merhaba, hadi. Gel atlayalım. Gel binelim buraya. Biraz şey oldu galiba. Binelim. İnelim şuradan. Hadi üç kere ineceğiz. Hazır mıyız? Hoppa. Hadi. Aa. Aman bu ne? Oo, çok güzelmiş. Zaten çok güzel. Hazır mıyız? Hadi inelim. Hadi hazırız. Aa, çok güzel. Hadi bir daha. Birden bir şey oldu. Hadi. Oh, indik.